Lan! Lan! Lan kimsiniz siz? Alo! Lan bırakın beni! Yavaş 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 yavaş.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan!
Oğlum geberteceğim sizi. Ozan!
Uğraşmayın o kadar ya. Ha tak, onu da öğretin. Ha. Alabilirsiniz. Pardon, vardığınızda kapağını açarsınız olur mu?
Tabii beyefendi.
Teşekkürler.
Okulumuzda bir grup öğrenci, kendilerinden güçsüz gördüğü öğrencilere zarar verici, hırpalayıcı davranışlarda bulunmaktadırlar. Öfkeli, kaba kuvvet uygulamaya meyilli bu grup, onları normalleştiren, otorite kuramayan, ayrımcılık yapan okul yönetimi yüzünden zorbalıklarını arttırarak devam ettirmektedirler.
Bu ne lan? Lan bu ne lan? Lan geberteceğim sizi. Yaptığınız şeye bak lan!
Okulumuzdaki bu gerek sözel gerekse fiziksel istismarın son bulması için sesimizi duymanız gerektiğini arz ederim. Saygılarımla Gerçek Koleji Edebiyat Öğretmeni Selim Bender.
İmdat! Lan bu ne lan? Bu ne lan? Kimsiniz lan siz? Alo!
İki getirmişler ya.
Bak bak şunun haline bak, görüyor musun? <laughs>
Ozan gerçekten inanamıyorum ya. Nasıl aklına geldi bu?
Bir anda oldu biliyor musun?
Bakayım şöyle.
Bak bak. <laughs> Tabii daha iyisi değil mi?
<laughs> Oh be! Sonunda keyfim yerine geldi. Aa, bu da ödülün.
Ozan, çıkalım mı? Hadi geç kalacağız konsere.
Nazcığım, hani bizim bir okulda konuşmama kuralımız vardı, hatırlıyor musun? Ne oldu ona? Neyse. Bak.
Ozan, kızın kalbini kırma, gidin hadi.
Gitme kal demek bu kadar zor mu Melisa? Ben sanmıştım ki bu...
Ne sandın ki?
Naz! Bekle. Geliyorum.
Melisa. Ne oluyor?
Konu neydi tatlım?
Ne demek konu neydi? Biliyorsun.
Gerçekten mi?
Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Tekrar baştan alayım o zaman. Tam olarak konu neydi tatlım?
Kaçıyorsun benden. Kaza yüzünden değil mi? Senin de almışlar ifadeni. Ne demek e ya? Ne demek e? Ben o kaza yüzünden bu haldeyim, sen de bu kazada şüphelisin, kendine gel.
Tamam be, anladık. Ne ağladın?
Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Sen kimsin de benden hesap soruyorsun be? Kendine gel. Sana bir fırsat verdim, arkadaşım yaptım. Daha ne? Senin de Ekim'den bir farkın yokmuş. Aynı çiğlik. Bana bak. Bundan sonra arkadaş falan değiliz. Kendini taşıtacak başka birini bul.
Bu nasıl Mustafa? Fikrini söylesene.
Bilemedim ki.
Ah, tamam, sen bana sade bir kahve getir. Süleyman Bey siz?
Hoş geldiniz.
Ben almayayım. Buyurun.
Okulda bazı değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Öncelikle dış cepheyi boyatmaktan başlayayım istedim.
Fikret biraz acele etmiyor musun?
Neden? Bir anlaşma yapmıştık sizinle.
Anlaştık da olayın üstü tamamen kapandı mı? Kanat'ı hapse soktun mu? Yok. Önce sözünü tut. Sözünü yerine getirdikten sonra okul senin. İster boya, ister kır dök. Ne yaparsan yap, bana ne? Ama sözünü yerine getirene kadar patron benim. Ha. Unutmadan Rıza Bey taburcu olmuş. Evine çiçek yolla.
Ya Melisa ne yaptın ya? Ne oldu? Neye çarptım ben?
Ya Melisa ne yaptın sen ya?
Görmedim, ne oldu?
Köpeği ezdin.
Ne? Ne yaptım? Olamaz.
Ya biraz önüne baksana.
Görmedim Ayşe.
Revire götürüyorum.
Ya nereye biri saçmalama, ver veterinere götüreyim. Ayşe! Ayşe versene! Ayşe versene! Salak kız. Ne işimiz var bizim revirde Ayşe? Ayşe! Ayşe!
Hello Melisa!
Ne oluyor be?
Bekle, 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 bekle.
Bırak beni!
Sakin ol. Dur, dur, sakin ol.
Ya bırak şunu! Ne yapıyorsunuz? Ya bıraksana beni! Ne yapıyorsun? Ya bırak!
Dur, bekle Melisa.
Bırak beni! Ne oluyor? Ya bırak, ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın beni! Bırakın! Niye gözümü bağlıyorsunuz? Bıraksanıza beni! Varoşlar, pis varoşlar! Bırakın beni diyorum! Bırakın! Ya Ayşe! Bak seni öldürürüm. Sus! Ayşe bırak beni!
Sus, sus, hadi.
Ne geliyorsunuz bana? Ne oluyor diyorum? Bırak beni! Bak, bak sizi öldürürüm. Bak sizi mahvederim.
Gel buraya, gel. Ha.
Bak sizi mahvederim diyorum. Bırakın diyorum beni. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bıraksana. Bırak diyorum sana, bırak.
Sus bakayım.
Ya Bekir. Bak beni sinirlendirme. Bırak, bırak beni, aç beni.
Dur be.
Köpek kaçıyor.
Boş ver gitsin, onu buluruz biz sonra. Hadi.
Ne oldu Melisa? Niye sinirlendin? Senin alışık olman lazım böyle zorbalıklara.
Ayşe bittin sen. Ayşe bittin sen. Var ya Bekir sen de bittin. İkinizi de mahvedeceğim. Bırakın diyorum. Niye beni bağlıyorsunuz be? Kimse yok mu?
Melisa.
Korkma. Ekim. Bak ama ben sana çok vicdanlı davrandım. Yani sizin yaptığınız gibi yapmadım. Kıyafetlerini üzerine bıraktım, sana yeni bir şey giydirdim. Ama ben sana bugün empati kurmayı öğreteceğim.
Ben sana öğreteceğim empati kurmayı. Neredesin bilmiyorum ama ben sana öğreteceğim.
Haydi Melisa bak dır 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 dır. Ders başlıyor. Hadi derse derse derse.
Seni mahvedeceğim Ekim. Pişman olacaksın yaptıklarından Ekim. Nereye götürüyorsun beni? Ekim seni son kez uyarıyorum. Nereye götürüyorsun beni?
Bu kadar saldırgan olmasam mı artık? Çünkü sana dersini vermeden seni bırakmayacağım.
Çöz beni, çöz!
Ne oluyor lan?
Bırak beni! Bırak beni!
Ekim bu sefer büyük oynamış.
Arkadaşlar, 2 saniyenizi şöyle şuraya ayırır mısınız? Sakın Ece, sakın. Hepiniz Melisa'nın neden bu halde olduğunu merak ediyorsunuz tabii. Bazılarınız da şok içindedir. Bu bir manifestodur arkadaşlar.
Çöz dedim sana, çöz, çöz! Ekim çöz beni!
İki kahkaha uğruna insanlara zorbalık yapıp marifetmiş gibi edinilen popülerliğe karşı bir duruştur. Melisa'nın bu halde olmasının tek nedeni kendisidir.
Çöz diyorum lan sana, çöz! Çöz beni!
Amacımız asla onu küçük düşürmek değildir. Ama onun küçük düşürdüğü insanları anlamasını sağlamaktır.
Ekim! Ekim! Ekim!
Ya siz ne duruyorsunuz? Hadi gelin yardım edelim.
Ece!
Ece otur şuraya.
Naz bıraksana, ne yapıyorsun?
Ece! Otursana şuraya.
Otur şuraya. Sence de Melisa bir ders hak etmedi mi? Hı? Ya bir düşünün. Sadece onları değil, bize de aynı şeyi yaptı. Canı nasıl isterse o şekilde davranmadı mı?
Bir gün sana da düşman olursa emin ol daha kötüsünü yapar. Bırak dersini alsın.
Melisa'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Pişmanlık, söz vermek, bir daha yapmayacağına dair.
Ben kendime bir söz veriyorum. Yemin ederim andım olsun seni mahvedeceğim. Andım olsun seni mahvedeceğim Ekim.
Ozan! Ozan yardım et! Ozan! Gözümü aç! Gözümü aç!
Yardım etsenize lan!
Bittin sen! Bittin sen!
Tamam.
Bittin sen!
Açsanız oğlum!
Bittin sen! Bittin sen! Bittin sen! Çöz şunu! Çöz şunu! Bittin sen! Bittin sen! Sen bittin kızım! Sen bittin! Duydun mu beni? Bittin sen kızım! Bittin bu sefer sen!
Çekmeyin lan! Çekmesenize lan! Çekmesenize! Çekmeyin! Çekmesenize! Çekmesenize!
Sen var ya bittin. Sen bittin kızım. Sen bittin kızım.
Hala anlatamadım ben sana galiba. Ben sana ne dedim? Ben istesem senin kadar kötü olabilirim. Beni zorlama. Ağlanacak haline hala gülüyorsun ya. Yazık sana. Ama şaşırmamam gerekiyor. Siz başından beri böyleydiniz.
Of. Ekim, benim ne kadar kötü olabileceğimi hayal bile edemezsin. Eğer ediyor olsaydın bugün burada bu basit numarayı yapıyor olmazdın.
Zil çaldı, hala neden buradasınız? Herkes sınıflarına hadi. Şu sandalyeyi de biri çeksin buradan.
Kabul edeyim. Yavru köpek numarası çok iyiydi. Beni zayıf noktamdan vurdunuz. Yavru köpekler olunca mantığımı kaybediyorum maalesef. Keşke bir elime alıp baksaydım iyi mi diye mi, değil mi?
Bakmadın ama.
Güzel numaraydı Ayşecik. Aferin.
Okulun gözdesi geri döndü. Kızlar bayram eder şimdi. Ya bana da bir teşekkür etmeleri lazım değil mi? Neticede benim sayemde döndün. Ama öyle bir cehennemin içine düştün ki. Melisa, Leyla, Ekim.
Yeter Aziz. Daha durman için ne gerekiyor?
Bakıyorum babamın yerini almaya da hazırsın. Tamam ya. Olmuşsun sen. Kanat Rıza Günay. Ha bu arada durmak yok. Daha yeni başlıyoruz.
Babaanne tamam, ben zaten okulda rahatça hareket edebiliyorum. Sen git sonra şey yaparız, tamam mı?
Emin misin yavrum? İstersen seni sınıfın kapısına kadar götürürüm.
Yok babaanne sağ ol, ben bundan sonrasını hallederim. Sen yoruldun zaten.
Öyle mi? Peki.
Merhabalar.
Merhaba yavrum.
Ben Leyla'nın sınıftan arkadaşıyım. Aziz.
Aa, memnun oldum yavrum.
Ben de memnun oldum. Siz zahmet etmeyin isterseniz ben Leyla'yı sınıfa götürürüm.
Yok evladım, zahmet olur mu hiç? Sana zahmet olacak asıl. <laughs>
Ben kendim giderim sağ ol.
Ne zahmeti canım, olur mu öyle şey? Hatta şöyle yapalım, siz müsait bir yere oturun, ben size bir su alıp geleyim. Ne dersiniz?
Yok evladım sağ ol, hiç gereği yok.
Yok babaanne sen git artık, tamam konuşuruz biz seninle sonra.
Peki, peki. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi dersler evladım.
Sağ ol.
Hadi, hadi.
Ne istiyorsun?
Yardım etmek.
Sen bana yardım edeceğine git doktora da bir kendine yardım et. Acınacak haldesin, kafayı yemişsin.
Kanat senin olsun istemiyor musun? Bırak yardım edeyim sana. Hem biliyorsun, rakibin çok.
Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Hele senin hiç yok.
İyi. Ben teklifimi yaptım. Sen bilirsin.
Konuşalım mı biraz?
Olur hocam.
Herkes bir şeyler için birini cezalandırırsa bu dünya nasıl bir yer olurdu hiç düşündün mü?
Anladım. Siz olanlardan haberdar olmuşsunuz. Ama inanın bana bugün kimse cezalandırılmadı. Bizim yaşadıklarımızın yanında Melisa'nın yaşadığı bir hiç.
Ekim sen bu değilsin. Senin bugün yaptığın şey yapacağın bir şey değil.
Kimim ben hocam? Siz söyleyin o zaman. Yani bu okulda bize yaşatılanlar da size yaşatılanlar da ortada. Ne yapmalıydım peki ben?
Yani ben sana ne yapman gerektiğini söyleyemem. Ne yapmaman gerektiğini söyleyebilirim ama. Onlar gibi olma. Yanlışa yanlışla karşılık verme.
Neden? En başından beri siz söylemediniz mi empati ne kadar önemli diye? Herkesin empati yapması gerektiğini.
Evet söyledim.
Tamam, ben de Melisa'nın empati kurmasını sağlıyorum.
Melisa'ya empati kurdurtabilirsin. Ama bu şekilde değil. Sana taş atana taşla karşılık verirsen barışı sağlayamazsın.
Hocam siz çok yanlış anlamışsınız. Benim barışı sağlamak gibi bir derdim yok. Benim derdim adalet. Benim derdim...
Pişmanlık duymalarını sağlamaktı. Ama yanlış yol seçmişsin işte. Senin en büyük silahın kalemin. Bunu unutma, tamam mı? Hislerini git kağıda yaz. Herkes okusun. Sen çok yetenekli bir kızsın. Onu da sakın unutma, tamam mı?